Tohumlarınızı ektiniz, haftalar geçti ama topraktan bir haber yok mu? Üzülmeyin, bu herkesin başına gelir. İşte size kesin çözüm, mini bir sera etkisi yaratacağız. İhtiyacınız olan şeyler çok basit, bir kağıt havlu, su ve şeffaf bir poşet. İlk adım, kağıt havluyu iyice ıslatın ve fazla suyunu sıkın. Nemli ama sırılsıklam olmamalı. İkinci adım, tohumlarınızı bu ıslak havlunun üzerine dikkatlice yerleştirin ve havluyu üzerlerine kapatarak katlayın. Üçüncü ve son adım, bu nemli paketi, hava almayacak şekilde şeffaf bir poşetin içine koyun ve ağzını sıkıca kapatın. Neden mi? Çünkü bu yöntem, tohumlar için mükemmel bir ortam yaratır. Nem, ısı ve karanlık. Tohumun uyanmak için ihtiyaç duyduğu her şey. Poşeti doğrudan güneş almayan, sıcak bir yerde iki ila üç gün bekletin. Sonrasında minik filizleri görmeye başlayacaksınız. Filizlenen tohumları toprağa nazikçe aktarın. Artık çimlenmeme derdi yok. Bu yöntemle en inatçı tohumları bile yenebilirsiniz. Hemen deneyin ve bahçenizi yeşillendirin.